Çabukmama.com. Hey. Benim adım Çabuk, hemen getireyim hep ey. Çabukmama.com, Ankara'da tek tek. Aynı günde teslimat, adı Çabuk Kargo. Kalite ve hizmette hepimize kasko. Benim adım Çabuk, hemen getireyim ben ey. Kedi köpek kuş mama istediğinden ey. Aradığın her şeyi listeleyeyim ben. Çabukmama.com, kalite güven.
Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızın Irklar Köşesi'nde sizlere Alaskan Malamut ırkı köpekleri tanıtmak istiyorum. Ülkemizde aslında çok sık görülen bir ırk değil Alaskan Malamutlar. Yine tek tük var ama çok da sık gözlemlenen köpekler değil ve genellikle de daha sonra bahsedeceğim Siberian Husky'lerle karıştırılan ırk olarak aslında farklı bir ırk. Şöyle söyleyeyim, Nordic ırk olması ve kızak köpeği olması açısından ortak yanları var ama tabii ki ırk olarak, klasifikasyon olarak her ne kadar aynı da olsa ırk olarak birbirinden farklı ırklar Husky ve Alaskan Malamutlar birbirinden farklı ırklar. Şimdi Alaskan Malamutlar isminden de anlayacağınız gibi kökenleri Alaska ve rejistre edildikleri, yani 1900'lerin 1980'lerin sonlarında ilk literatüre girdikleri ve ırk klasifikasyonunun yapılıp ırk standartlarının belirlendikten sonra Amerika'da artık program içerisine dahil edilmiş, ırklar içerisine dahil edilmiş ve FCI tarafından da kabul edilmiş bir ırktır Alaskan Malamutlar. Alaskan Malamutlar aslında iri köpekler ve soğuğa çok dayanıklı olan köpekler, çok ciddi undercoat'u olan, alt tüy yapısı çok kuvvetli köpekler, tıpkı Husky'ler gibi ama Husky'lere nazaran daha yoğun ve daha uzun bir tüy yapısına sahiplerdir ve fiziksel olarak da tabii ki Husky'lerden farklılar. Birazdan anlatacağım fiziksel farklılıkları var Alaskan Malamutların Husky'lerden ayırt edilmesinde kullanılan. Alaskan Malamutlar da tıpkı Husky'ler gibi çeşitli renk varyetelerinde olabiliyorlar. Videoda gördüğünüz köpek dişi bir Alaskan Malamut, henüz 9 aylık olan bir Alaskan Malamut. Dikkat ettiyseniz oldukça iri kıyım bir köpek. Yani Husky'den farklarından biri, daha sonra yine söylediğim gibi anlatacağım ama iri bir köpek. Renk olarak da dikkat ettiyseniz kahverengi beyaz tonlarda. Kahverengi beyaz olabiliyorlar, siyah beyaz olabiliyorlar. Alaskan Malamutlar kırçıllı olabiliyorlar. Yani tıpkı Husky'lerdeki gibi renk varyeteleri olan köpekler Alaskan Malamutlarda ama tüy yapıları söylediğim gibi ciddi sağlam bir tüy yapısına sahip, çok iyi bir alt tüy yapısı var ve tüyleri hafif uzun tüyler şeklinde vücudu kaplıyor. Ve yine önemli noktalardan biri aslında bu köpekler Husky'lerden ayırt edilen taraflarından bir tanesi biraz daha large breed'e yakın olan köpekler. Husky'leri medium olarak kabul ediyoruz. Sözü gelmişken Husky ile Alaskan Malamute'un farklılıklarından bahsedeceğim. Çünkü çok karıştırılıyor. Köpeğinin Malamut olduğunu zannedip aslında köpeği Husky olan ya da hibrit olabilen köpekler çok fazla. Çünkü Alaskan Malamutlarla Husky'ler çok fazla hibritleniyorlar. Birincisi çok önemli özellik, Alaskan Malamutlarda mavi göz rengi diskalifiye olarak kabul ediliyor. Yani ırk standartında istenmiyor. Alaskan Malamutlarda istenmesi gereken, olması gereken göz rengi kahverengi ve kahverenginin tonları. Ama mavi göz rengi istenmiyor ama biliyorsunuz Husky'lerde böyle bir durum söz konusu değil. İşte en ayırt edici yanlardan bir tanesi. Aynı zamanda Alaskan Malamut Husky'den çok daha iri bir köpek, ağırlık olarak, kütle olarak çok daha farklı olan bir köpek ve tabii ki kafa ve kulak yapıları birbirinden farklı. Husky'ler daha minyon suratlı olan, daha hafif sivri suratlı olan köpekler. Malamutlar daha geniş suratlı, daha tüyleri kabarık ve daha kuvvetli tüy yapısına sahipler. Burunları biraz daha kısa, kafa yapıları Husky'lerden çok daha büyük ve kulakları daha oval. Husky'lerin biliyorsunuz kulakları çok daha dikey ve sivri pozisyonda olur. Birbirlerinden ayırt edilmelerinde tabii ki kuyruk tutuşlarına kadar farklılıklar var. O yüzden Husky ile Alaskan Malamut'u birbirinden ayırt etmek gerekiyor. Alaskan Malamutlar da tıpkı Husky'ler gibi aslında çok eski zamanlarda kızak çekmede kullanılan köpekler, soğuğa karşı dirençleri çok yüksek. Özellikle dayanıklılık gerektiren egzersizlere karşı yatkınlıkları ve dirençleri yine çok yüksek olan köpekler. Bu sebepten ötürü zaten kızak köpeği olarak kullanılmaktalar ve özellikle zorlu şartlara karşı bağışıklık sistemi olsun, ortopedisi olsun oldukça dayanıklı olan köpekler olmasına bağlı olarak soğuk hava şartlarını çok iyi tolere edebilen, uzun yolculukları, uzun egzersizleri, endurance egzersizleri çok kolay tolere edebilen köpekler. Enerji metabolizmaları diğer köpek ırklarından farklı, tıpkı diğer kuzey ırkı köpeklerde olduğu gibi. Bu ırkın genel yapısına baktığınız zaman, karakteristik yapısına, aslında hafif çaplı huskylere benzer köpekler. Bu ırkta böyle insana bağlılığı çok yüksek olan, insanın gölgesi gibi olan, mesela bir Doberman gibi bir köpek değil. Biraz daha başına buyruk, yaşamayı seven, özgürlüğüne düşkün, meraklı ve itaat algısı biraz zayıf bir köpek. O yüzden bir Alaskan Malamut sahiplenmek istiyorsanız bu özelliklerini, yani bu özgür ruhunu ihmal etmeyeceksiniz. Eğer köpeğinizden böyle çok yüksek algı bekliyorsanız, çok yüksek odaklanma bekliyorsanız Alaskan Malamut çok doğru bir köpek olmayacaktır. Ve sıcak havaya karşı tıpkı diğer kuzey ırkları gibi toleransı düşük olan bir ırk. Gerçi alt tüy yapısının kuvvetli olması ve tüylerinin izolasyon özelliği onları sıcaktan da koruyabilen bir yapıda ama esas olgu bu köpeklerin soğuğa karşı dirençli olmaları. O yüzden çok sıcak yerlerde çok mutlu olabilecek köpekler değil. Yaşamaz demiyorum ama çok konforlu bir yaşantıya sahip olmayacaklardır. Bu köpek söylediğim gibi itaat algısı düşük bir köpek. Mutlaka odaklanma algısı beklenilen, kuvvetli, keskin itaat beklenilen sahiplenmelerde Alaskan Malamut söylediğim gibi doğru bir işaret olmayacaktır. Yine bu böyle bir ırka sahipseniz bol egzersiz yaptırmak gerekiyor ama egzersizler uzun süreli egzersizler olmalı. Dayanıklılık hedefli olan egzersizler olmalı. Mesela bir Alaskan Malamutunuz şehir yaşantısında organize edilecek bir köpekse, eğer orada yaşıyorsanız benim en çok tavsiyem bol bol bisiklet egzersizine tabi tutmaktır. Tıpkı kızak simülasyonu gibi. Bizim köpekte bisiklet egzersizi, bisiklet sürme diye bir videomuz vardır. O videoyu izleyebilirsiniz. Orada nasıl kurgulandığını anlatıyoruz. Bir Alaskan Malamutunuz varsa özellikle dayanıklılık egzersizlerini bisiklet üzerinden organize edebileceğiniz bir yapıya sahip Alaskan Malamutlar dayanıklılık, kurgulu, uzun süreli egzersiz isterler. Bu ırkın tüm ırklarda olduğu gibi bazı hastalıklara karşı yatkınlığı var. Bir takım hastalıklara predispoze bir ırk neler? Bir kere kalça displazisine tüm büyük ırklarda olduğu gibi yatkınlığı var. Alaskan Malamutların kalça displazisi yönünden mutlaka kontrolü gerekir. Bunun haricinde bu ırkın özellikle epilepsiye yatkınlığı var. Epilepsi benzeri bir takım, nöbet benzeri bir takım şeyler geçirdiği takdirde aklınızın bir kenarında olması gerekiyor. İlerleyen yaşlarda ya da genç dönemlerde de karşılaşabiliyorsunuz ama genellikle 2-3 yaş sonrasında karşımıza çıkıyor. Epilepsiye yatkınlıkları var bu ırkın. Bunun haricinde tüm büyük ırklarda olduğu gibi gastrik dilatasyon volvulus, yani mide dönmesine yatkınlığı var. Dolayısıyla bu köpeklerin kesinlikle parçalı yemek yemesi gerekiyor. Yani tek öğün değil, en az iki öğün yemek yemesi gerekiyor ve yemek sonrasında özellikle ağır egzersiz, yüksek egzersiz, dayanıklılık hedefli uzun egzersizler yapmamasına çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü mide torsiyonuna, mide dönmesine korkunç bir yatkınlıkları var. Tıpkı Leonberger ırkında olduğu gibi, hatta bazı ülkelerde bu ırkı edindiğiniz zaman 6-7 aylıkken hiç mide dönmesi riskini göze almamak hedefli gastropeksi dediğimiz midenin karın duvarına sabitlenmesi hedefli operasyonlara bile tabi tutulurlar, sırf önlem olması açısından. Bu yönde de dikkatli olmak gerekiyor. Yine bu ırkın obeziteye yatkınlığı var ve hipotiroidizme, yani tiroid fonksiyon yetmezliğine de yatkınlığı var. Bu yönlerde mutlaka kontrolünün yapılması gerekiyor. Tabii ki obeziteye olan yatkınlığı ileride gelişebilecek olan ortopedik problemleri de tetikleyebilecek yapıda.
Evet arkadaşlar, bir Malamut sahibi olmak istiyorsanız bir kere mutlaka genel bakıda o köpeğin Malamut olduğundan emin olmanız gerekiyor. İlla Malamut istiyorsanız. Dolayısıyla da bu ırkı mutlaka kayıtlı olarak üreten üreticilerden edinmeniz veyahut da oralardan araştırmanız gerekiyor. Çünkü Türkiye'de Malamut diye lanse edilen köpeklerin birçoğu aslında Husky ya da Husky Malamut melezleri. Söylediğim gibi Husky ile ciddi anlamda farklılıkları var. Her ne kadar görselleri birbirine benzese de renk olarak veyahut da böyle genel bakıda konfirmasyon olarak birbirine benzeseler de çok keskin farklılıkları var aslında. Yan yana koyduğunuz zaman Husky'lerden ciddi anlamda ayrılan köpekler fiziksel özelliklerinin farklılığına bağlı olarak ve bir Malamut edinmek istiyorsanız tıpkı Husky'lerde olduğu gibi başına buyruk olduğu, uzun dayanıklılık egzersizleri istediği, sıcağa karşı çok yüksek toleransının olmadığı, itaat algısının zayıf olduğu gibi olguları göz önünde bulundurmalısınız. Aynı zamanda da çok kuvvetli bir tüy yapısı olduğu için ve alt tüy yapısı çok sağlam bir köpek olduğu için dikkat etmek gerekiyor. Ev içerisinde beslenecekse yoğun tüy dökümüyle karşı karşıya kalacaksınızdır.
Çabukmama.com. Hey. Benim adım Çabuk, hemen getireyim hep ey. Çabukmama.com Ankara'da tek tek. Aynı günde teslimat, adı Çabuk Kargo. Kalite ve hizmette hepimize kasko. Benim adım Çabuk, hemen getireyim ben ey. Kedi köpek kuş mama istediğinden ey. Aradığın her şey listeliyim ben. Çabukmama.com, kalite güven.